Mal anlatır gibi karakterlerin counterlarını anlatıyorum. Yemin ederim ahraz gibi karşısı senin counter'ını almasına rağmen gidip alıyorsun. Sonra bir de utanmadan şey diyorsun. Karşı rakip sıkıntı kardeşim ya. Ya çiçeğim, tabi sıkıntı olur. En çok bilinenlerden birinci sırada Fanny var. Karşısı Khufra almış, Minstar almış. Utanmaz arlanmaz gibi gidip Fanny alıyorsun. Oğlum bak, sen global değilsin, kendine gel. Adamlar içinden geçecek, sen hala Fanny alıyorsun. Bu arada tek amacın da Angela Manitana hava atmak. Neyse, ikinci sırada Change var. Güzelim, karşısı Lolita almış. Ya bak eyvallah, sen Change alırsın, karşına bilerek Lolita alırlar oynayama diye. Oğlum adam senden önce Lolita almış. Gidip sen niye Change oynuyorsun? Adam senin ultini maç sonuna kadar yok edecek. Neyse, üçüncü sırada Atlas var. Sadece Atlas'a özel değil bu durum bu arada. Karşısı Diggie aldıysa kitle kontrolü olmayan karakterler alman lazım. Daha dün Atlas var takımımda. Adam kudurmuş belli. Fiske atıp beş kişiyi toplayacak. Adam koştu koştu, ışınlanmaya bir bastı, beş kişiyi tuttu. Eyvallah, güzel hareket. Ama o sırada karşıdaki Diggie ayıp olmasın diye ulti attı. Takım savaşını kaybetti. Main karakter diye bir şey yok abi. Karşıya göre alman lazım. Sizin de hangi karakter hangi karakterin counter'ı yorumlarda yazarsınız. Bilenler bilmeyenlere anlatsın da şu M L B B kitlesini birazcık düzeltelim. Bir de ekstradan bu videoyu seri haline getirmeyi planlıyorum. O yüzden öğrenmek istediğiniz karakterlerin counterlarını yorumlarda yazarsınız. Hadi eyvallah.